İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak.
Çamlıca İlk ve Ortaokulu öğrencileri 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün 99. yılı anısına güzel bir çalışma hazırladı. Minikler kamera karşısında sırayla İstiklal Marşı'nın kıtalarını okuyarak duygulandırdı.
Korkma, kurban olayım şehrinin ey nazlıyla. Kahraman ırkımı bir gör, namus itlet bu ceyhan. Sana olmaz dökülen kanlarımız son eğer. Hakkıdır, hakkı taban, milletimin istiklal.
Çalışma 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve şehitlerimiz için yapıldı. Klipte yer alan öğrencilerin heyecanı ve coşkusu yüzlerine yansıdı.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın, siper et gövdeni, duruşun bağırsız akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerler toprak giyip geçme. Sana düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit ağlasa incitme. Yazık atanı verme bir dünyalar alsan bu cennet vatanı.
Sosyal medyada paylaşılan video büyük beğeni topladı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.